Abim bizi davet etmek istiyorsa gelir buraya çayımızı içer. Ne istiyorsa söyler. Biz de icabet edeceksek ederiz. Ben onun büyüğüyüm. Ne zamandan beri büyükler küçüklerin ayağına gider oldu.
Aktı zaman su gibi koş, seni artık kim tutar? Her bizim gibi çocuklar kan kusar ve kin yutar. Bulantılar sizin yüzünüzden oldu amcıklar. Garanti ver, ölümsüz tek biri göster dünyadan. Hayır görmedim anamdan başka bir tek canlıdan. Bu rüya dedim kendime ve uyanmıştım bir anda. Kalemle öğrenmediklerini öğretirler silahla. Hiçbir koyu rengi karıştırma siyahla. Var mı ben gibi söyle, bulur musun dengimi? Harbi soğuk gördük biz, pembe gördüm rengimi. Aynı gökyüzüne baktık, sende neden cennet gibi mutluluk orospu misali gösterdi, elletmedi.
Hayat güzel, yüksekte sema, Fifi, Coco Chanel. Takılırım Neymar gibi, Jeki kola, viski ve yanında pro. Kalbimde Habibi, ateşlerde yandım baba loko. Hela, dört yanında bela. Ediyorsan merak sana göndereyim selam. Instagram'a foto, altımda bir moto. Para maram olsa da ailem der helal. Ah yalan dünya, ah yalan dünya. Bana bu kadar alkole para harcatan dünya. Soytarıyı kral yapan dünya. Benim mentalimi bir kadınla mahveden.
İstedim teslim olmayı kollarına ama teslim oldum şehrin karakollarına. Ben de isterdim çiçek sermeyi ama mermi serdim bebek maalesef dönüş olmayan yollarına. Anlamam ki aşktan anlarım ateş etmeyi plakasız bir araçtan. Sosyetede etiketim tastır aşktan. Her şeyi sil baştan, vazgeç bu inattan. Eskiden silahtan rahatsızdım, artık rahatsızım patlamasını flaştan. Herkes bir gün öldürür sevdiğini, gülümsediğini görmeden gitmem sevgilim hayattan. Seviyor çıkması için kaç tane daha papatyayı yere kopartmam. Aramızda dağlar, son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Aramızda dağlar, bir ihtimal daha var. Unutma prenses, serserilerde ağlar. Son defa dönmek mi? Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi? Birazcık duruldum, bu şehirde çok silah patladı ama bir tek senin gözlerine vuruldum. Gökyüzünde buluttum, müebbet yemiş bir mahkumun içinde umuttum. Beraber uçurtma uçurttum, kardeşlere bugün güvercinler uçurttum.
Abim eksik kalmayın hiç.
Kabahat bizde, küçük adamın ayakçısını dinliyoruz abi.
Büyüklük davet etmektir, küçüklük gelmemektir. Bana düşen bu kadardır.
Küçük kardeşim gelir, herkesten büyük olur.